Arkadaşlar bugün anne kek yapacağız. Ben başlıyorum. Arkadaşlar ikinciyi kırıyoruz. Korkuyorum yine. Şimdi üçüncüyü kırıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunu biraz karıştırıyorum. Birazdan bunu katacağım. Tuzu katacağım yani. Tuz yumurtanın kokusunu dağıtıyor arkadaşlar. Şimdi bunu katıyorum. Bakın. Şimdi biraz daha böyle karıştırıyoruz. Şimdi sonra şekeri atacağım ve karıştırmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu annemiz, ay, bunu, bu miskelle yapılmıyor. Bunun özelliği böyle arkadaşlar. Bunu öyle çırpmıyoruz. Şimdi böyle yapıyorum ben de. Yoruldum. Şuradan bir ceviz yesem mi? Şimdi arkadaşlar yoğurta döküyoruz. Bakın şöyle bir yoğurt. Şimdi biraz daha böyle karıştırıyoruz.
Şimdi yarım limonumuzu katıyoruz. Sonra karıştırıyoruz biraz daha. Benim annemin YouTube'si var. Ona abone olup destek olursanız sevinirim. Aynısı da o da yaptı. Anne kekinden. Onunki de güzeldi. Onu da izleyin yani. Abone de olup olmayı unutmayın. Ona da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olun ve izleyin. Onunki de güzeldir. Birçok videoları var arkadaşlar. Unumuzu yavaş yavaş dökeceğiz. Yarı yapacağız. Tamam. Şimdi unumuz yarıya geldi. Bunun üstüne biraz kabartma tozunu döküyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Sonra az bir şeycik de karbonat atıyoruz. Tamam. Sonra karıştırıyoruz. Şöyle karıştırıyoruz. Şimdi bunun yarısını yarısı da katıyoruz. Sonra devam ediyoruz.
Unun tamamını ilave ettim ve karıştırmaya devam ediyorum. Artık çok karıştıramıyorum. Tepsimizi hazırladık ve bunu da hazırladık. Tepsiyi yağlayıp unladık. Şimdi döküyoruz anne kekini. Nasıl da yayılıyor. Bakın bakın bakın. Bakın nasıl da şey yapıyor. Şöyle. Kekimizi döktük buraya. Şimdi bunu da eşit şekilde dağılsın diye böyle sallıyoruz arkadaşlar. Şimdi üstüne ne katıyoruz? Ceviz. Şöyle katırsanız güzel olacak. Ters ters. Ters oldu, bir şey olmaz. Şöyle güzelce boşluklara yerleştiriyoruz. Böyle güzelce yapıyoruz. Boşlukları da koyalım. Cevizi bitiremin, bitirene kadar ceviz pizzası yüz seksen derece ya da yüz seksen iki yüz derecede bunu fırına koyacağız. kırk kırk beş dakika bekleteceğiz. Şimdi fırına getiriyor, gidiyoruz. Gördüğünüz gibi kekimiz pişti. Bunu kesip afiyetle yiyeceğiz. Görüşürüz. Sunumdan sonra. Sunum için hazır. Şimdi size içini göstereceğim. Evet, içi böyle çok güzel oldu. Bakın. Şöyle alayım kekimi. Şöyle bakalım. Güzel. Güzel.
Güzel. İçi yumuşak, güzel. Tadı normal güzel. Şöyle göstereyim.